Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç hisse incelemesiyle yine karşınızdayım. Haftada iki video, genelde cuma, cumartesi veya hafta sonu müsait olduğum zaman bunları ne yapıyorum? Çekiyorum. Ne diyeceğiz bugün? Kozal, Koza ve gübre fabrikaları diyeceğiz. Çok sorulan. Bu arada açıklamalara da ücretsiz Telegram adresini bıraktım. Burada yaptığım analizlerin sonuçları, açıklamaları, bunları nasıl anlamanız ve kavramanız gerektiği var. Öğrenmek isteyenler için bir faydalı grup, yoksa öyle bize hisse söylüyor mu grupları değil. O gruplarda da zaten son zamanlarda herkes dersini aldı diye düşünüyorum. Biz burada gerçekleri anlatıyoruz. Aşağıysa aşağı, yukarıysa yukarı. Biz objektif olarak hisseleri inceliyoruz. İncelediğim hisseler benim elimde zaten olmayan hisselerdir. Ee, diğer taraflara kaymaması için olayların. Şimdi Kozal diyeceğim. Ee, burada fon analizi kısmına bakacağız. Yeni izleyen arkadaşlar olabilir. O yüzden e, fon analizi kısmını kısaca anlatacağım. Biz iki yüz yirmiye yakın e, hisse fonu inceliyoruz burada. Burada da verileri var işte her hisse için. Mesela Kozal için barındıran fon sayısı Eylül'den Ekim'e otuz birden otuz üçe çıkmış iki fon. Yani çok önemli değil. otuz üç fon var gibi düşünün. iki yüz yirmi fondan otuz üç fon tutuyor. Yani ne çok kötü ne çok iyi. Çünkü büyük hisselerde bunlar yüzü aşkın. Onu bir söyleyelim. Geldiğimde fon ağırlık dağılımı ilk on fona baktığımda, yani bu otuz üç fondan en fazla elinde Kozal tutanların yüzdelerini gösteriyor burada da. Burada arkadaşlar fon tematik değilse yüzde ona kadar bir hisseyi tutabilir. Ama şöyle bir baktığımda en fazla elinde tutan, yani ilk beş hariç yüzde dört bile değil. Düşerek gidiyor tabii doğal olarak. onuncu fon bile yüzde iki nokta yetmiş civarında. Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu fon bu hisseyi yüzde on alabilecekken niye yüzde ikilerdeki diğerleri daha azdır, yüzde bir ve altında almış? Bunun cevabı da şöyle. Demek ki parasını daha çok getiri beklediği hisselerde değerlendiriyor. Bu rakamlar biraz Kendi BIST kategorisine göre zayıf. Son aya baktığımızda da Eylül, Ekim, yani Ekim verisi bu geçen ayın iki altmış sekizden otuz bir fon yüzde iki altmış sekiz de tutuyormuş. Bu tüm otuz bir fonun ortalaması. Burada gördüğünüz gibi. otuz üç fona çıkmasına rağmen e, fon artmış. Bu niye azalmış? Fon artmış olabilir. Gelen fonlar çok düşük e, yüzdelerle gelmiş olabilir. Ortalamayı aşağı çekmiştir. Ayrıca otuz bir fonda e, ne yapmış? Belirli yerlerde kar realizasyonu yapmış ki iki altmış sekizden iki on dörde düşmüş. Yani bu çok iyi bir görünüm değil. Burada çıkış olduğunu gösteriyor ki puanda da öyle. Bakın burada da Ağustos ayında dokuz yirmi yedi olan puan şu an yediye düşmüş görünüyor. Yani para çıkışının olduğu görülüyor arkadaşlar. Bakalım bu son hareket yeni ayda bir burada değişiklikler olacak mı? Alım verisi gelecek mi gelmeyecek mi? Ona bakacağız. Ama e, şimdi grafikle de bunu birleştireceğiz. İkisini, temel ve tekniği size aktaracağız. Grafikte de önemli seviyeleri geçilmezse yukarı hareketin beklenmemesi gerektiğini e, anlatan yerleri irdeleyeceğiz. Şimdi bir kere aşağıdan başlıyorum. on dokuz elli üç Kozal için çok önemli bir destek bölgesi, karar bölgesi arkadaşlar. Buralarda genel olarak kısa vadeli dip ve zirveler oluşur. Yani ne demek? Eğer bunun altına inerse çok dikkatli olmak lazım on dokuz elli üçün altında. Neden? E, çünkü bu sefer burada zirve oluşma ihtimali, yani şu şekilde kabaca çizersem zirve oluşma ihtimali olacağı için aşağı yönlü hareketler çok tehlikeli olur. Ha, bunun tam tersi, bunun üstünde olduğu sürece de dip oluşma ihtimali olacağı için buralarda da ne olur arkadaşlar? Zaten bunu e, anlattım. Burada kısa süreli olarak yaşamış görünüyor bu grafik. Şimdi gelelim şunları bir kaldıralım şu anki görünüme. Ne dedik? on dokuz elli üç üstünde olduğu sürece bir sıkıntı yok ama şimdi sıkıntı yok demem hissenin yukarı gideceği anlamına gelmiyor. Bu bir. Yani on dokuz elli üç üstünde en kötü ihtimalle yatay olarak seyrine devam edecektir. Altı tehlikeli dedik. Burada şimdi düşüş trendinin bitmesi için yirmi bir yetmiş dört trend direncinin kırılması lazım ki orayı gördüğünüz gibi kıramamış. Yani bugün buraya gitse de ne olmuş? Kapanış yirmi bir yetmiş dördün altında gelmiş. O yüzden bir, yirmi bir yetmiş dört geçilmeden burada yukarı hareket devam etmeyecektir. Ve ilk olarak ineceği yeri söyleyeyim size.
Kısada yirmi altmışlar gibi noktalara çekilebilir. Buradaki hareketli ortalamasına, yani yirmi altmışlar gibi çekilme olabilir. Dediğimiz gibi teknik olarak on dokuz elli üçün altına inmediği sürece bir sıkıntı yok ama ne dedik? Sıkıntı yok demek yükselecek anlamına gelmez. Şurada gördüğünüz yatay burada ne yapar? Devam eder yirmi bir yetmiş dört geçilmediği sürece. yirmi bir yetmiş dört üstü kalıcılık başlarsa o zaman arkadaşlar grafikteki rakamlar yirmi dörtleri gösteriyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi bir de şeye bakalım. Koza madenciliğe bakalım. Onu da arda arda inceleyelim. E, fon analizi kısmına bakıyorum. Burada tabi tahminim daha zayıf olacaktır veriler. E, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar on yedi adet fon var. Kozal'da otuz üç fon Kozal'ı tutuyorken burada on yedi adet fon tutuyor. Böyle ilk beş fon, altı fon, hatta ilk yedi sekiz fon kötü değil. Bunu söyleyelim ama kalanlar yüzde ikiler az rakamlar. Bir de fon sayısı da tabi e, az ama buradaki ilk görünüm fena değil. İlk altı yedi fon. Buraya baktığımızda da Kozal'ın aksine e, Ağustos'ta iki yirmi sekiz olan on altı fon iki yirmi sekiz ortalamayla tutuyorken Eylül'de fon sayısı değişmemiş fakat ortalama üç nokta sıfır ikiye çıkmış. Yani elinde tutan fonlar güzel gördüğü noktalardan ekleme yapmışlar. Ekim ayına geçtiğimde de yine bir fon eklenmiş ama bu bir fonla bu, bu kadar artmaz. Yine eldeki fonlar ne yapmış? Ekleme yapmış. Yani Ağustos'tan sonra burada yukarı doğru bir ne var? Para girişi söz konusu. Burada puanda da görünüyor. üç altmış beşten altıya gelmiş. Yani iki katına yakın çıkmış görünüyor ama burada çok fon olmadığı için ufak girişler böyle size yüzdesel anlamda yüksek görünebilir. Ee, yine de çok büyük hisselerin yanında bunlar küçük rakamlar, onu da söyleyelim. Fakat kendi bazında baktığımız zaman e, ne yapmış? iki aydır bir ekleme var elinde tutan fonlar tarafından. Şimdi grafiğe gelelim arkadaşlar. Buradaki son harekette zaten o eklemelerin ne olmuş? Göstergesi olmuş. Ama burada şöyle bir özellik var. Bu fonlar her zaman yükseliş esnasında satış yaparlar. Yani bunu iki hafta sonra göreceğiz diğer ay verilerinde. Bu veriler azalıyorsa burada mal yedirmişler yorumunu yaparız. Ama veriler artıyorsa bu ne yapacak? Şimdi grafikte yorumlayacağız onu da. Şimdi bir, artık yükselişin devam etmesi için, yani bu hareket oldu evet ama bundan sonrası önemli şu an. yetmiş altı yetmiş yedi geçilmeli arkadaşlar. Hani Kozal'da da trend direnci vardı, açın bakın tekrar. Burası geçilmiyorsa artık Bu fiyat yetmiş yirmi birlere kadar düşebilir, çekilebilir. Grafik buraya çekilse bile olumsuz mu? Bence değil. Ee, yani altmış altı seksen altına sarkmadığı sürece burada olumsuz bir şey söylenemez arkadaşlar. Ee, ne denir? Bu yükselişin düzeltmesi yetmiş yirmi ve altmış altı seksen oldu denilebilir. Ama altmış altı seksen artık yukarı umutlar için son kale olur. O kırılırsa altında kesinlikle yükseliş beklenmemeli. Yani ne dedik kısaca? Artık yükselişin devamı için yetmiş altı yetmiş yedi üzerine atması şart. üç seviye veriyorum sadece. Fiyat bunun üzerine atamıyorsa buralara çekilir. yetmiş yirmiler bir destek. altmış altı seksene kadar sıkıntı yok. Düzeltme olarak kabul edilebilir. Ama altında işler terse dönebilir arkadaşlar. Şimdi son olarak ne, ne demiştik? Telegram'a yazmıştım. Gübre fabrikası demiştik. Gübre fabrikaları. Ona da bakalım. Fon analizi kısmına bakacağız gübre fabrikalarında da. Şimdi bakın burada da e, fon kısmında dediğim gibi iki yüz yirmi tane fon inceliyoruz. Biz sadece on iki adet fon gübre fabrikalarını tercih etmiş. Büyük hisselerde bunlar yüzün üstünde. Yani çok az bir fon sayısı gübre fabrikasını tercih etmiş. Bu önemli bir soru işareti bir. İkincisi on iki fondan ilk on fona baktığımda şöyle ilk dört fon hariç e, çok zayıf rakamlar. Ne dedik? Tematik olmayan fonlar yüzde ona kadar bir hisseyi alabilir, tutabilir. Şöyle düşünün. Adamlar yüzde on alma kapasitesi varken niye yüzde ikiler, yüzde birler ve iki yüz yirmi fondan niye yüzde on sadece on iki fon tercih etmiş? Bunları kendi terazinizde mutlaka tartın arkadaşlar. Ee, aşağı indiğimde burada e, son iki aydır hatta üç aydır ufak ufak bir artış var. E, bu hissenin kendi açısından olumlu. Yani genel hisselerle karşılaştırdığımızda zayıf ama geçmişine bakıldığı zaman gübre fabrikalarının e, kötü zamanlarını burada ufak ufak bir toparlama verisi gibi okuyabilirsiniz. E, ama hala zayıf, onu söyledim zaten. E, şöyle bu da. Yani burada on üç tane fon var. Şimdi on üç fon Ağustos'tan Eylül'e yüzde bir altmıştan iki elli üçe çıkıyor. E, fon sayısı az olduğu için buradaki artış daha kolay oluyor. Yani yüz fon olsaydı burada bu kadar hızlı artış e, görmek zor olurdu. Para az olduğu için içeride bu şekilde yorumlayabilirsiniz. iki elli üçten de üç yetmişe çıkmış. E, yani bu hisse bazında dediğim gibi kötü zamanlarının e, bir tık iyileştiğini gösteriyor. Öyle yorumlayın.
Puan da ikiden dörde çıkmış. Evet, iki katına çıktığı söylenebilir ama yani şöyle düşünün. iki fon olsa içinde işte atıyorum onar lira tutsalar yirmi. E bir onar lira daha koyduklarında iki katına çıkmış oluyor. Ama hala iki fon ve toplamda kırk T L gibi tutmuş oluyorlar. Yani basitçe bu şekilde matematiği anlayabilirsiniz. Şimdi grafiğe gelelim. Şimdi grafikte önemli, tabii teknikle temeli birleştireceğiz. Önemli seviyeler var. Şimdi burada daha önce bunu bahsetmiştim, takip edenlerin biliyor olması lazım. Artık bunu söylemiştim ve ben de bu grafiğe o analizden sonra ilk defa baktım. iki yüz on üç kırk altı geçilmeden arkadaşlar yükseliş olmaz demiştim. Buranın önemini şu şekilde göstermiştim. Açın geçmiş videolarda bakın. Ve bu seviyeyi neden verdiğimi şimdi burada zaten siz de anlamışsınızdır. Geçilmesiyle hemen iki barda, yani burada iki yüz on üçten iki yüz nerelere gitmiş? iki yüz otuz yedi altmışlara gitmiş. Çok hızlı hareketin sebebi bu seviye. Yani ben verdiğim için bu seviyeleri şöyle algılamanız gerekiyor. Yükselişin olacağı seviyelerin önemi budur. Geçildiği zaman böyle pat pat yükselir. O yüzden bu seviyeleri önemsiyorum. Önemsemenizi istiyorum. Şimdi de şunu söyleyeyim. Bu seviyenin altına artık yükselişin devamı için bu seviyenin altına gelmemeli arkadaşlar. iki yüz on üç kırk altıların, hatta iki yüz onların diyeyim, altına gelmemeli. E gelirse ne olur? Şimdi şöyle düşünün. Bu seviyeleri niye veriyoruz? İnsanların zaman kaybetmemesi, para kaybetmemesi adına, onları korumak adına. Şimdi bu seviyenin altına gelirse e şuradaki görünüm var ya, şu oyalanma görünümü böyle uzayıp gider. Burada tekrar bu seviyenin altına inerse buralara gelebilir hala yüz seksen altılar. Sonra tekrar burası. Tekrar yatay. Yani burada bir yükseliş beklentisi olmaz. Ne olur? Zaman kaybı olur yatırımcı için. O yüzden bu seviye çok önemli. iki yüz on üç elli. Altına gelmemeli. Ha şimdi üstünde ne var? Burada iki yüz otuz yedi direncimizden dönmüş. Hemen şurada görebilirsiniz. Buraya şimdi bu yükselişin sağlıklı devam etmesi için şunu söyleyeyim. iki yüz otuz bir otuz beşin üstüne atması şart artık. Buraya kadar geldi. Bunun üstüne atmalı ve biraz yatay yapmalı. Ha, atamıyorsa ilk hareket iki yüz yirmi üç buçuk aşağı kırılırsa arkadaşlar tekrar iki yüz on üç kırk altılara sarkabilir. Bugünlük bu kadar. Yarın bir video daha atmaya çalışacağım. Ücretsiz Telegram adresini açıklamalara bıraktım. Herkese iyi hafta sonları.